Hayattaki en önemli şeylerden biri nedir deseniz hep parayı bulmak denilebilir. Ben ortamını bulmak derim. Biz belki bir ara kuşak olduğumuz için böyle hüzünler yaşıyoruz, böyle sonu gelmez arayışlar içindeyiz. Ben biraz masal şehir bir İstanbul'da doğup büyüdüm. Bahçeli evler, köşkler ve tabii masal kahramanı gibi insanlar vardı o şehirde. Mesela ben Galatasaray Üniversitesi'ne girdim. Kartal'daki felsefe ortamını aradım ve nitekim orada bir tür ben güya filozof geçindim Galatasaray'da Kartal sayesinde. Çocuğumu ben bugünün ve yarınların Türkiye'si için iyi bir dolandırıcı olarak mı mesela yetiştirsem daha doğru yapmış olurum? Bir alfa erkek mi olmalı benim oğlum mesela? Zor sorular. O zamanlar vapur trenle seyahat ederlerdi. Ama tabii vapurlar, trenler de insan seyahatine göre dizayn edilmişti. Mesela ceketinizi asacağınız bir yer vardı vapurda. Trende çantanızı koyacağınız bir raf vardı. Ve maalesef bizim ruh dünyamız değişti. Ben öyle mükemmelim ki doğuştan beyaz atlı bir seslendirme prensi olarak geldim dünyaya. Ve hep kendimce nameler icat ettim filan demek açıkçası dürüstçe olmaz. Yani diyorsunuz ki bu, bu sohbette biraz sizi beğenen olduysa hani <laughs> finalde bunu hayır, hayır. İzale edelim.
Mesut Bey, hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için de bir mutluluk.
Çok sağ olun. Mesut Bey, biz size aslında sesinize ailemizden biri kadar aşinayız.
Eyvallah.
Siz Türkiye'nin en iyi, en usta, en gıpta edilen mikrofon oyuncularından, yani seslendirmenlerinden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Mikrofon oyuncularından dedim çünkü galiba siz öyle söylenmesini tercih ediyorsunuz.
Evet, tabirlerle ilgili ben takıntılı değilim ama meslek büyüklerimiz, dostlarımız için de bunu tercih edenler var. Eski radyo tiyatrosu kayıtlarını hatırlıyorum. Bu bölümde oynayan sanatçılar diyor mesela. Radyo tiyatrosu seslendirmeyi de oynayan olarak telakki etmişler.
Peki bizim seslendirmen dememiz sizi rahatsız ediyor mu?
Yo, tabii ki. Dublajcı deriz biz kendi aramızda.
Dublajcı seslendirme.
Seslendirmen deriz. Ama evet, bu bir oyunculuktur şüphesiz.
Ama sadece seslendirmen de diyemeyiz tabii. Siz oyunculuk, yazarlık, radyoculuk, muhabirlik ve tur rehberliği alanlarında da ter dökmüşsünüz.
<laughs>
Biz sizin hayat hikayenizi, web sitelerinde yazan biyografinizin satır aralarını çok merak ediyor ve sizi sizden dinlemek istiyoruz. Ben tabii araştırmalarımı yaptım, sohbetimiz sorularımla devam edecek ama Mesut Uz'un hikayesi nerede ve nasıl başladı sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim meraka değer bulduğunuz için. Tabii bir hayat birçok yönden ele alınabilir. Yani acaba her gün bir parça akıllanıyor muyum mesela? <laughs> Bununla ilgili de bir hikaye anlatılabilir. Veya hayat bir kaybediş yolculuğu olabilir, değil mi? Hep bir kazanç peşindeyiz ama aslında büyüklerimizden başlayarak Gençliğimizi, belki hayallerimizi, ümitlerimizi, birçok şeyi kaybediyoruz ve belki bu iyi de bir şey. Yani kaybediyor olmak negatif algılanıyor ama aslında bununla barıştığımız zaman, hayatı buradan okuduğumuz zaman bu da başka bir kabullenme ve başka bir aydınlanma doğurabilir. Dolayısıyla ne anlamda bir hayat hikayesi? Ama şöyle mesela gündemde de olan, benim de gündemimde olan bir tarafıyla bakalım. Ben biraz masal şehir bir İstanbul'da doğup büyüdüm. Bahçeli evler, köşkler ve tabii masal kahramanı gibi insanlar vardı o şehirde. Hani bu işte e, buyurun efendim derken vapur kaçıranlara ben biraz yetiştim çocukluğumda. Çok da böyle binlerce yıl öncesinden değil, kırk yıl evvelden falan bahsediyorum aslında. Ama biz çok dinamik bir toplumuz, hızlı değiştik ve o günler bize hani maziden bir yaprak gibi geliyor şu an maalesef. Sonrasında da o İstanbul'u hep aradım, özledim ve bunu artık taşrada bulabileceğimi düşündüm. İstanbul'da da böyle adada falan değişik yerlerde ikamet ettim. Sonrasında da biraz o İstanbul'dan kaçış furyasının öncülerinden oldum. Ama tabii denir ya insan nereye giderse kendini de götürür diye. Bir tarafıyla bunu da önemsiyorum. Bir tarafıyla da aslında bu köy-şehir ayrımının da çok doğru olmadığını, şehirlerin biraz köy gibi, köylerin biraz şehir gibi olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla hiçbir yer cennet değil, hiçbir yerde bambaşka bir hayat ve bambaşka bir kendinizle karşılaşmayacaksınız. Ama tabii ki ortam çok da etkili. Yani insanın hayattaki en önemli şeylerden biri nedir deseniz hep parayı bulmak denilebilir. Ben ortamını bulmak derim. En az onun kadar o da önemli. Bu hem arkadaş çevresi itibariyle olabilir, hem gerçekten habitat, işte deniz kenarı mı, dağ mı, şehir mi, kasaba mı neyse o olabilir. Keza meşgaleniz, mesleğiniz, hayat arkadaşınız filan filan gibi. Bu anlamda benim arayışım mesela devam ediyor. İşte hem doğal yaşam her yönüyle. Ama hem de e, bu yaştan sonra Türk köylüsü olacak halimiz de yok. Orada da bambaşka zorluklar var. İşte bu ikisinin bir karışımı, bir dengesi nasıl olabilir? Biraz da artık freelancer olmak kolaylaştı hele bizim mesleklerde. Yani bulunduğunuz yerden çalışabiliyorsunuz. Dolayısıyla biraz mesela karavancılıkla meşgulüm şu sıralar. Ee, onun da bir mazisi var. İlk defa olmuyor ama işte tam istediğim gibisi ya da kendimce zirvesine şu an ulaştım, ulaşmak üzereyim diyebilirim. Bir yönüyle de böyle bir hikayem var mesela.
Siz aslında girişte biraz bahsettiniz ama ben oraya biraz daha detaylı girmek istiyorum. Ben araştırma yaparken hakkınızda yazılmış farklı farklı biyografiler okudum. Sadece biri çok farklıydı. Muhtemelen ki az önceki ifadelerinizden de anladığım üzere o farklı olan biyografiyi sizden talep etmişler ve siz kaleme almışsınız. Çünkü lisanı ve derini sizin dilinizde.
Birkaç sorumu o biyografinizden esinlenerek soracağım ve az önce bahsettiklerinizi biraz daha detaylandırmaya çalışacağım. Şöyleydi o iki cümle. yetmişli yılların sonbaharının son akşamında İstanbul'un eski sayfiyelerinden Erenköy'de doğdu. Son köşklerin bahçelerinde hayalleri ve diz kapakları çiçek açtı. Nasıldı o bahçeler? Siz bizim tahayyül edemeyeceğimiz bir İstanbul'a doğmuşsunuz sanırım. Veya tahayyül etmekte zorlandığımız bir İstanbul'a doğmuşsunuz. O çocukluk yıllarınızı biraz daha detaylı anlatmanızı istiyorum.
Eyvallah. Burada tabii çok hani olmadık bir şeyden bahsediyor gibi olmak da istemem. Bir lüks hayat tablosu da değil. Aslında bu daha ziyade lüks bir insani durum. Yani rant düzeni olmayan bir hayattı adeta. Mutlaka her zaman kendi içinde insanlar bir fayda gözetirler, bir takım formüller çıkar ortaya ama hani bugünkü o çıplak vahşi rant düzenine nazaran orada insanlar sanki çok müstahni, bir şeye ihtiyaçları yokmuş gibi, aman efendim siz buyurun gibi bir havadaydılar. Dolayısıyla bu insanlar da böyle beton bloklar değil, daha mütevazi bahçeli evler, daha sıradan kıyafetler, daha böyle işte ithalata dayalı yaşam alışkanlığı değil de hani yerli malı haftası gibi kendi imkanlarıyla yaşamak ve e, konuşmalarında muhtemelen iç dünyalarında da bunu aksettirmek. Yani böyle bir hayat yaratıp e, iç dünyanıza da bu nüfuz edecek değil mi? Bir yumurta tavuk esprisi gibidir bu yani. Tekrar sizden neydi o? Küpün içinde ne varsa dışarı o sızar hesabı. Sizden tekrar o sadır olacak. Böyle bir haldi. Mesela bana şu an çok ilginç gelen şeylerden biri e, otomobil. Otomobil sahibi olmak ve her yere otomobille gitmek ayıplanırdı. Yani adeta araba almaya bile utanırdı insanlar. Yani çok ihtiyacı olan ancak bunu yapardı. Hele hele böyle çok mahalle içinde yakın mesafelerde arabayla gezmek veya zırt pırt işte karşı yakaya arabayla, ya vapur var mesela, ne gerek var? Çok bugün böyle seksen beş tane arabası falan olan insanlar o zamanlar vapur trenle seyahat ederlerdi. Ama tabii vapurlar, trenler de insan seyahatine göre dizayn edilmişti. Mesela ceketinizi asacağınız bir yer vardı vapurda falan. Trende çantanızı koyacağınız bir raf vardı. Şimdi <laughs> mal gibi istif ediliyoruz ya toplu taşıma araçlarına. Böyle değildi. Bu da tesadüf değil efendim. Böyle istedik. Yani bu İstanbul elli milyon, yüz milyon olsun istedik de tam beceremedik. Pandemi biraz kırdı bunu ama inşallah onu da başaracağız. Bu hayattan çok memnunuz, çok mutluyuz. Yeni yeni siteler, yollar, şeyler yapmaya devam ediyoruz. Herhalde bu sürsün istiyoruz değil mi? Yani beş on yıl sonra metrobüs terk edilir ve giderek artık bunlar hayalet duraklara dönüşür gibi bir düşüncesi yoktur kimsenin. Daha da olacak belki altlı üstlü çift metrobüs falan olacak. Ama bunların hiçbiri tesadüf değil ya da Allah kahretsin bu metrobüsü kaldıralım İstanbul'dan meselesi değil. Yani biz orada başka bir şey oldu biliyorsunuz. Bütün dünyada oldu bu sanayi devrimi. İşçi lazım, kim olur? Köle getirelim ya da köylüleri şehre getirelim. Türkiye'de de bu bir müddet sonra artık istihap haddini de aşacak şekilde yaşandı ve maalesef bizim ruh dünyamız da değişti.
Yani asıl hayat İstanbul'da ya da en yakın şehirde, büyük şehirde filan yaşamaktır. Diğeri yani bir prova, bir e, simülasyon hayattır. Gerçek hayat o değildir. Nitekim bu tersine göç meselesi var ya, İstanbul'dan işte Ege başta olmak üzere ya da memleketine dönenler filan. Köylüler taaccüple bakıyor çünkü köylü kasabaya taşınmak istiyor. Kasabadan ilçeye, ilçeden şehre, şehirden en yakın büyük şehre ve giderek İstanbul'a, yani onun yedi sekiz merhalede ulaşacağı yerden siz köye gelmişsiniz. Dolayısıyla siz ya kanun kaçağısınız ya çılgınsınız ve o gözle bakıyorlar. Bunda da haklılar. Ama biz bazen hep işte şöyle bakıyoruz hayata. E, o gözle bakmamalarını sağlayalım, köylüleri cezalandıralım falan. Hani metrobüsü kaldıralım örneğinde olduğu gibi. Değil. Hayatın akışı bizi bir yerlere getiriyor. Nokta atışı müdahaleler, cezalar, kanun çıkarmalardan ziyade hayatı ve insanları genel olarak neye, nereye yönlendiriyoruz? Oralardaki şifreleri bence çözmek. Yani burada gerçekten lüzumsuz bir masallaştırma yapmak istemiyorum. Kaybettiğimiz şey ne? Bunu anlayalım istiyorum. Evet, bir yerde rant yoksa piyasa da oluşmuyor. Ama fazlaca rant varsa da bütün hayat bir piyasaya dönüşüyor. Yani kaç paralık adamsına kadar giden bir şekle sanki geldik diye üzülüyor ve endişe ediyorum. Ve bunun geri dönüşü biraz zor. Çünkü buradan geri dönmek demek sözüm ona uyanıklık olan bir şeyi terk edip bir tür enayiliğe razı olmak demek gibi bugün.
Mesut Bey, biyografinizde bir cümleniz daha var dikkatimi çeken. Hacı amcaların, dervişlerin, eski İstanbul ağabeylerinin meclislerinde büyüdü.
<laughs> Evet.
Sizi siz yapan o dervişler, o ağır abiler miydi? Ne vardı o meclislerde sizi çeken?
Şüphesiz, şüphesiz. Ama bu bir tercih değil, bir şanstı. Sonrasında kısmen tercih de oldu tabii. Derya içredir, deryayı bilmez hesabı. Ben herkesi öyle, her yeri öyle zannediyordum. Her çocuk gibi, her bebek gibi. Bir müddet sonra yo, bunun çok bambaşka bir şey olduğunu anlayıp biraz daha sarıldığım tarafları da oldu. E yine belki her ergen gibi buna itiraz edip isyan ettiğim tarafları da olmuştur. Ama her halükarda terbiyemizde bunun katkısı vardır. Psikik rahatsızlıklarımızda da katkısı vardır. Sosyal ilişkilerde bugünün muhteşem Türk toplumuna tam intibak edemeyişimde bunun etkisi vardır.
Ee, zorlanıyor musunuz bu tam intibak et?
<laughs> Zorlanıyorum. <laughs> Evet, evet, evet. Ya böyle kendimi bir haltmış gibi anlatıyor olmayayım. Samimiyetle söylüyorum. Yani ben fil dişi kulemden bu toplumu beğenmiyorum meselesi değil. İçinde yaşıyoruz ya, iliğimize kemiğimize kadar. Ve nasıl söyleyeyim? Bazı insan biraz daha hani ne var ya, ne yiyoruz? Bana ne veriyorsunuz? Alayım gideyim gibi olabiliyor. Bu da güzel belki kendince. Bu da bir kültürün doğurduğu bir şey. Fıtrat diyoruz, karakter diyoruz ama tesadüf, hani tombala çektik bu da böyle çıktı değil aslında. Hayat bir zincirleme, hep sebep sonuçlar şeklinde gidiyor. Ee, kimi insan ne vereyim diyor.
Bu bağlamda ben de hani ya ne oluyor bir bakayım. Bazen e, sulh taraftarı olmanın bir tür korkaklık mı olduğunu düşünüyorum ve bundan endişe ediyorum. Yani acaba savaşmaya cesaretimiz mi yok da herkes güler yüzlü, herkes müşfik, herkes saygılı olsun istiyoruz. Yo, saygısız olsunlar, ellerinden geleni artlarına komasınlar. Bakalım kim kimin sırtını yere getiriyor gibi bir hayat da yaşanabilir. Böyle yaşayanlar da var. Bilmiyorum ki ama işte alışmak da belki, yani o e, rüyamızdaki aksakallı dedeyi arıyoruz ya, ben gündüz düşlerimde gördüğüm aksakallı dedeleri <laughs> arıyorum herhalde, bundan kurtulamıyorum.
Kendi çocuğunuza büyüdüğünüz o benzer ortamları yaşatabiliyor musunuz? Çocuğunuzun Arabileri, dervişleri var mı? Onlarla tanış <laughs> Onlarla tanıştırabildiniz mi?
Bir ağlama arası verebilir miyiz? <laughs>
Yoksa zaten bahsediyorsunuz o günler eskide mi kaldı diyecek.
Efendim o güzel atlara binip e, gittiler herhalde çoğu. Bugün artık onlar yaşam alanı sınırlandırılmış olan, nesli tükenme tehlikesi yaşayan türler sınıfındalar. Dolayısıyla onlar da biraz kendilerini kaybettiler. Uyumlanmak zorunda kaldılar. Kim o dervişler, Arabiler, siz kaç tane tanıyorsunuz? Ya abi sen de çok bozdun kendini demek istemiyorum ama e, yaşayacağız, nefes alıp vereceğiz, bu hayata tutunacağız. Devamlı olarak da insanları kınamak, devamlı olarak da ya bu ne biçim toplum, biraz kendinize çeki düzen verin diye bir e, öğretmen edasıyla toplumun içinde gezmek de olmaz ki. Ne demiş meşhur masaldaki kral, getirin şu suyu biz de içelim. Dolayısıyla bu da kaçınılmaz bir şey. Biz belki bir ara kuşak olduğumuz için böyle hüzünler yaşıyoruz, böyle e, sonu gelmez arayışlar içindeyiz. Yoksa hayatta aslında sürekli böyle iyi, kötü, güzel, çirkin tanımlamaları yapmak da ne kadar doğru bilmiyorum. Yani surviving adına evet bir şeylere iyi ya da kötü demeliyiz, işte suyu içip zehirden kaçınmalıyız filan, ama biz sanki biraz haddinden fazla her şeyi yaftalıyoruz. E, bugünkü halde kendince iyi olabilir. Yamyamlığın da güzel tarafları vardır. Yani e, her şeyin de raconunu ben kesmeyeyim ama ben kendi gördüğüm şeyi ister istemez arıyorum. Hem çocuğuma ne yapmalıyımı kara kara düşünüyorum. Yani çocuğumu ben bugünün ve yarınların Türkiye'si için iyi bir dolandırıcı olarak mı mesela yetiştirsem daha doğru yapmış olurum. Bilmiyorum ki, hani bir alfa erkek mi olmalı benim oğlum mesela? Zor sorular. Cevapları <laughs> bende yok. O eski kültürün devamı olarak insanlar çok tedirgin. Her an böyle bir işte saate, takvime, hani borsa tablosuna bir şeylere bakıp ne kazandık ne kaybettik gibi bir duyguyla belki yaşamıyorlardı. Hayat bir nebze daha doğal bir şeydi. Yani yaşıyoruz efendim. Hani şimdi hep bir nabzı ölçüyoruz, yani yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Boyumuz iyice uzadı mı falan. Belki daha tedirginiz. Dolayısıyla bugün o günkü rahatlık bize tuhaf geliyor ya, trende kulak kesilirken sen nasıl o trene biniyordun on iki on üç yaşında diye. Ama e, o zaman vakalar marjinaldi. Yani şimdi diyoruz ya işte adam köpeği ısırırsa haber olur. O zaman köpek adamı ısırsa bile haber oluyordu. Hayatın kendisiydi asıl olan.
Ve doğal bir şekilde sabah kalkılır, gidilir, işte akşam gelinir gibi bir yaklaşım vardı. Şimdi ise eyvah nerede bomba patlayacak? İsrail bilmem nereye mi saldırdı? Rusya, Ukrayna, Amerika'da bize şey yapar mı? Y P G bilmem ne etti mi? Daha bir teyakkuz halindeyiz sanki. Dolayısıyla her şey potansiyel bir vaka gibi. O zaman da hafsala almıyor ya, bu ne rahatlıkmış diyoruz.
Siz epey bir çalışmışsınız. Hem de ortaokul yıllarınızdan itibaren kitapçı, bilgisayarcı, yayın evi, mağazalarda bulunmuşsunuz. İyi ki o yıllarda çalışmışım. İyi ki korkmamış ailem beni göndermişler mi dersiniz? Yoksa bu bir zorunluluk muydu?
Zorunluluk değildi, oradan başlayayım. Bir mağduriyet. Gerçi mağduriyet iyidir ya. Aslında şöyle mi desem? Mecburdum, çok kötü durumdaydık.
Mağduriyet arayışında değilim bu röportajda.
Yok yok.
Lütfen beni yanlış anlamayın.
Lütfen sizi asla.
O arayışlarda olan meslektaşlarım da var biliyorum ama ben onlardan değilim.
Sizi tenzih ederim. Ben şahsınızı değil medyamızı kastettim.
Baştan sona sonuna kadar keyifli, gülerek de bir röportaj yapabiliriz.
Şüphem yok, şüphem yok ama belki o da güzel olurdu yani. Çok zor koşullarda büyüdük, çalışmak zorundaydım filan. Ama değildi, şükürler olsun. Fena değildi vaziyet. Ama ailem sağ olsunlar biraz da beni böyle hayatın içine sokmak istediler belki. Ben de istedim çocuk aklımla. Dolayısıyla ilkokul yıllarında bile ben ufak tefek bir şeyler yaptım. Pazarda kitap sattım falan. Hani bunların çoğu böyle ne denir fasulyeden işlerdi. Ama işte yaş ilerledikçe bunlar da ciddileşti. Evet, iyi ki derim ama bu işin şöyle bir tarafı olduğunu da bazen düşünüyorum. Biz hep kemalatın bir işte olgun çocuk ne kadar güzel falan. Büyümüş de küçülmüş falan. Bunları hep müsbet addettik. Ya çok iyi, böyle daha da olgun olmalıyım falan gibi düşündük. Keza işte iş hayatına veya genel anlamda hayata, sosyal hayata erken atılmak iyidir. Erken kalkan yol alır, değil mi? Ama bunun yorgunluk tarafını, bıkkınlık tarafını pek hesaba katmamışım. Şimdi bakıyorum ben on beş yaşındaydım, film çekmeye falan çalışıyordum V H S kameralarla. yirmi beş yaşındaydım, hala sinema yapamadım, ne kadar işte kabahatliyim falan gibi düşünceler, duygular içindeydim. Şimdi diyorum ki keşke otuzdan sonra böyle bir merak bende hasıl olsaydı. Ya biraz bir şeyler mi çeksem, bir kameramı alsam? Belki daha az yorulmuş olurdum, daha hevesli olurdum bir şeyler yapmaya. Saçı sakalı biraz erken arttık gibi oldu.
Siz Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunusunuz.
Doğrudur efendim, yedi senem orada geçti, evet.
Doğru biliyorum değil mi? yedi sene okudunuz.
Evet, biz işte İngilizce hazırlık üç yıl orta, kredili sistem sayesinde de dörtten üçe düşen üç yıl lise.
Size biri mi tavsiye etmişti Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni? O dönemde de popüler miydi?
Ee, kendi içinde popülerdi. Yani belki bütün İstanbul, Türkiye sathında bütün talebeler burayı hedeflemiyordu ya da veliler. Ama işte biraz daha dini hassasiyeti olanlar, ya çocuğu İmam Hatip'e mi göndersek, işte orada da biraz zayıf mı kalır, üniversite falan kazanamaz mı, Anadolu Lisesi mi olsa, kolej mi filan gibi düşünenler için evet popülerdi. Kazanması çok zor değildi. Sanki bir ön kayıt sistemi vardı ama yine o ön kayıtta da nispeten bir puanınız olması gerekiyordu filan gibi şeyler hatırlıyorum. Tabii ben çocuk aklımla ben buraya gideceğim demedim. Bu daha ziyade velilerin marifeti olan bir şey. Ama gittikten sonra da çok intibak ettik. Çok orada bambaşka bir kardeşlik duygusu yaşadık. Ve hala o insanlarla arkadaşız, dostuz.
Soracaktım. Devam ediyor mu dostluğunuz?
Ee, sade ben değil, hatta benden çok daha sıkı bir şekilde bu kardeşliği yürütenler var. Ve başka yerlerde de o ortamı aradık. Mesela ben Galatasaray Üniversitesi'ne girdim. Şu anlamda da bir beklentiyle girdim ya, burada bir işte kitap kulübü vardır, enteresan sohbetler vardır kantinde filan gibi. Ben Kartal'daki felsefe ortamını aradım ve nitekim orada bir tür ben şey oldum yani, güya filozof geçindim Galatasaray'da Kartal sayesinde.
Sesinizi hep farkında mıydınız? <laughs> Küçükken de size farklı olduğunuzu söylerler miydi?
Menfi anlamda söylerlerdi. Bu, <laughs> bu sevdiğim bir hikaye. Ben bazen insanlardan intikam aldığımı söylüyorum. Bakın o beğenmediğiniz sese şimdi para ödüyorsunuz filan diyorum. Şaka bir yana, yani ne berbat sesim var anlamında bir beğenmezlik yoktu ama işte biraz böyle kart, biraz hani affedersin işte boru gibi sesin var falan şeklinde de bir feedback alıyordum çocukken ya da ergenlik civarında. Ama hızlı bir şekilde de bu işte bir şiir okusana bilmem neye dönüştü. Dolayısıyla evet, büyükler de biraz sesimi keşfetmemi sağladılar. Üvey anneme ayrıca müteşekkirim mesela, o beni yönlendirdi bu anlamda. Oğlum dedi işte ses bankası falan böyle bir şeyler varmış dedi.
Aa, ne kadar güzel.
Ajanslar varmış falan dedi mesela. Sağ olsun. Yine rahmetlik dayım. Yani birçok insanın bu anlamda emeği, yol göstermesi zaten böyle olmalı ya hayat. Yani büyüklerden sadece bayramda harçlık değil ya da sadece böyle basma kalıp işte terli su içme gibi nasihatler değil. Biraz daha kişiye özel nasihatler, biraz mentorluk hizmeti alabilmeliyiz bence. Lafa geldi mi hep şişinmeyi seviyoruz işte, ben senin abinin, babanım, biz aileyiz, şuyuz buyuz hocanım falan ama ya bunun işlevsel tarafı bazen zayıf gibime geliyor toplumda. En büyük mentorumuz medya olmuş. Eh onun da bizim çıkarımıza mı kendi çıkarına mı bu işi yaptığı her zaman için tartışılacak bir konu. Hüseyin Goncagül hocam, buradan ellerinden öpüyorum her daim. Böyle bir işte dediğim gibi dayım vesilesiyle onunla tanıştım. Onun yanına işte biraz da eti senin kemiği benim olarak takıldım. Böyle bir iki yaz tabii ailede falan da müthiş bir ciddiyet vardı. Bazen o da komiğime gidiyor yani. Aman okul var falan. Dolayısıyla ancak yazları bir şeyler yapmak mümkün oluyordu. Hocam da o esnada işte radyo programı yapıyordu. Sağ olsun beni de stüdyoya soktu. Ve program içinde bana laf atmaya başladı. Değil mi ya Mesut'cum filan demeye başladı. Orada da yine aynı şekilde benim sesim biraz güzel, biraz ilginç, biraz komik, biraz absürt filandı yani. O zaman da böyle değildi. Biraz daha böyle bir sesim vardı galiba. Ben de zaman içinde <laughs> kullanmayı öğrendim.
<laughs> Bu hem bir kas hem bir işte sanat, zanaat ne derseniz. Dolayısıyla o da gelişiyor ve gelişmeli şüphesiz. Yani merhaba diye ben de bu hayata başlamadım. Dolayısıyla radyo öyle, evet, çömezlikle başladı. Sonra ben böyle yerel radyolar falan çok hoşuma gitti o iş. Oraların kapısını çalıp işte ben program yapacağım falan deyip kabul edildiğim ve gerçekten on beş on altı yaşlarında tamamen tek başıma kendi programımı yaptığım da oldu. Radyoda hemen benim sesimin seslendirme tarafı da fark edildi ve keşfedildi. Ve bana işte jingle, reklam bir şeyler seslendirtmeye başladılar. Dolayısıyla ben de tabii yine mukallitlik işte hep devreye giriyor. Yani bu seslendirmeyi sıfırdan kendiniz icat etmiyorsunuz. Aa, sonra sonra şunu fark ediyorum ki ben çocukken çok radyo dinlemişim, radyo tiyatrosu çok dinlemişim ve mesela beni Rüştü Asyalı'ya çok benzeten olur hala. Hatta geçenlerde sosyal medyadan biri ya üstad ne güzel okumuşsun diye Rüştü Asyalı'nın bir kaydını bana gönderdi. Bazıları bu derece benzetiyorlar. Ben kasıtlı olarak hiç taklit etmedim. Yani Rüştü Baba'yı taklit etmeye çalışayım diye uğraşmadım ama beş yaşımdan beri dinlediğim o medya kulağımda yer etmiş ve beni dönüştürmüş. Keza radyoda da konuşurken belki yani Hüseyin Hoca ile falan sohbet ederken veya kendim işte program sunuyorum merhaba değerli dinleyenler falan derken değil ama seslendirme yaparken ben de artık seslendirmenleri taklit etmeye başladım. Yani o jingle'ı nasıl bilmem ne F M yüz bir nokta bilmem ne diyen adamı, belli bir adamı Ahmet'i Mehmet'i değil ama genel olarak o tavrı taklit etmeye başladım elbette. Bunu hem genç kardeşlerimize de bir, bir tür yol gösterme olarak paylaşmak istiyorum. Yani burada ben öyle mükemmelim ki doğuştan beyaz atlı bir seslendirme prensi olarak geldim dünyaya ve hep kendimce nameler icat ettim filan demek açıkçası dürüstçe olmaz. Ve burada iki kelam ediyorsak, insanlar da lütfedip dinliyorsa bir faydamız olsun diye de bunu açıkçası paylaşmak isterim. Sanat taklitle başlar diye bir laf bile vardı bizim çocukluğumuzda, yani bilmiyorum hala var mı? Dolayısıyla burada maksat komiğini çıkarmak anlamında bir taklit değil, oraya bir özenme, benzetmeye çalışma, oradan bir ders alma ve inanır mısınız yıllar sonra şuna denk geldim. Bekir Sıtkı Sezgin rahmetliğin bir ders kaydı. Yok, bir röportaj olsa gerek. Benim diyor hayalimde hep bir sada vardır. Ve ben aslında icraya başladım mı o kuvvetlenir, ben onu takip eder, taklit ederim diyor. Hayalindeki sesi takip ve taklit ediyor. Ne o ses? Buna sadece ilham diyebilir miyiz? Biraz da birikim olsa gerek. Ve burada nasıl ki gurmeler bazı keskin tatları yemezler, damağım bozulur derler. Bizim de aslında kulağımızı bozmamaya dikkat etmemiz lazım. Her çirkinliği, her pisliği de aman ne kadar enteresanmış diye dinlemememiz, izlemememiz, gözümüzü bozmamamız.
Mesut Bey, heyecandan uyuyamadığınız bir proje hangisiydi?
<laughs> <laughs>
Ya da oldu mu? Yok, ben hiçbirinde o kadar heyecanlanmadım der misiniz? Ama elbet olmuştur.
Yo, ben he- heyecanlanmaya yatkınım. Şu anda da heyecanlıyım mesela. Benim böyle pek hani işte oldu ya bu iş falan gibi bir şey olmadı. Ya o kadar büyük bir başarım olmadı diyeyim. Ya gözüm çok yüksekte miydi acaba bilmiyorum. Ama şunu mesela çok rahat söyleyebilirim. Pazar sabahı T R T'de o Cowboy filmi kuşağında Clint Eastwood'u kendi sesimden izledim ve dedim ki tamam artık huzur içinde son nefesimi verebilirim. <laughs> Mesela bu, bu anlamda beni heyecanlandıran ya da tatmin eden işte bir proje söz konusu olabilir. Dublaj bir şekilde hayatımızın işi oldu. Yani gerçekten senin bu, bu dünyadaki varlığın Amerikan filmi seslendirmek midir usta deseniz, şunu düşünmesem utanıp sıkılabilirim ama ben insanlara ana dillerini yeniden öğretiyorum diyerek de böbürleniyorum bir taraftan. Çünkü mesele sadece Amerikan filmi değil, Türkçeyi dinletmek. Böyle bir hizmetimiz var, şükürler olsun. Türkçe dediğimiz şey de sadece gramer kuralları olarak düşünülmesin. Entonasyon da lisanın unsurlarından biridir. Yani bu dili nasıl namelendiriyor, nasıl tonluyoruz? Keza vurgu bugün kaybetmek üzere olduğumuz çok başat unsurlardandır. E bunları büyüklerden tevarüs ettik. Şimdi biz miras bırakmaya çalışıyoruz. Öğretmekten kastım ben en doğruyu ben biliyorum gibi bir öğretme değil ama ister istemez biraz da hele duyarlıysanız daha güzel almış oluyorsunuz. E, inşallah daha güzel veriyoruz, aktarıyoruzdur diye umuyorum.
Evet, son sorum. Sorum da değil aslında, ricam olacak bu. Mesut Bey, eğer uygun görürseniz ben biz sizden bir tirat, bir şiir ve diğerlerini duyduk ama hiç duymadık.
Estağfurullah.
Ben muhtemelen siz güzel türkü söylüyorsunuz diye düşünüyorum.
<laughs> Eyvah eyvah.
Bize bunlardan kısa kısa biraz bizim ruhumuzu doyurur musunuz?
Yani diyorsunuz ki bu, bu sohbette biraz sizi beğenen olduysa hani <laughs> finalde bunu hayır, hayır. İzale edelim.
Yani, tabii dilerseniz, istemezseniz hiç problem değil.
Bizi hatırlayın. Bir kralın vereceği basitlikte bir emir. Nasıl öldüğümüzü hatırlayın. Bizi hatırlayın. Bir kralın vereceği basitlikte bir emir. Neden öldüğümüzü hatırlayın. üç yüz Spartalı'da böyle bir şey vardı, o geldi aklıma. Teşekkür ederim iltifatınız için. Bunu bu şekilde yapmak gerçekten zor. Ben harika türkü söylüyor olsam bile şimdi şu sohbetin üstüne, şu kameranın önünde ormanlardan aşağı çok zor yani. Ama eyvallah, ben kendimi söylemiş kabul ettim, mutlu oldum. Umarım siz de bu şekilde edersiniz.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Belki başka bir ortamda başka türlü.
Ee, benim için çok doyurucu, keyifli ve lezzetli de bir sohbetti.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin söyleyeceğiniz son bir söz olursa dinlerim.
Teşekkür ederim.
Ben bu verdiğiniz kıymeti şahsıma değil sanata yormak istiyorum. Ben de ona layık olmaya çalışıyorum. Gerçekten seslendirme laf arasında kaynamış oldu. Bir kez daha belirteyim. Bir lisana hizmet, ana dilimize, Türkçemize bir hizmet olarak sade ben değil. Büyüklerimizden biz böyle öğrendik zaten. Birçok dostumuz, kardeşimiz de bunu böyle görürler. Bu bir hani vatani hizmettir. Bu şuurla yapmaya çalışıyoruz. Buradan birçok felsefi tartışma elbette doğabilir. Ama ve lakin son tahlilde insanlar bizden duydukları şekilde ister istemez tesir altında kalarak konuşuyorlar. Dili böyle kullanıyorlar. Ben bu anlamda çok mutluyum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Bundan tedirgin olmuyorum. Bir de insanlardan iltifat aldıkça o tedirginliğim daha da hafifliyor. Size de bu anlamda değer gördüğünüz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.